Erkek hareketlerini sıralayacağız arkadaşlar. Kapısını açıyor. Bence güzel bir hareket.
4.
4. 3 de olabilirdi, bilemedim. Ama neyse. Bu bilmiyorum, karşıdan karşıya geçerken birlikte geçmeniz gibi bir şey herhalde.
9. Zaten beraber geçeceğiz.
Yani. <laughs>
Yok, ben geçeceğim bu arada.
Kucağına alıp taşıması. <laughs> Niye? Neyse 3'e gider hadi.
Ama geçen sefer de yüksek koymuştuk. Bu sefer 5'e koyalım bence.
Tamam, 5'e koyduk bu sefer. Yağmur gelmesin diye şekeriz ya hani, erimeyelim diye gömleğini çıkarmış, üstümüzü şey yapmış, böyle örtmüş.
Bence o gömlek kızın gömleği.
Hayır, erkeğin gömleği ya. Ya bunu mu tartışacağız <laughs> şimdi, kızım mı erkeğim mi diye.
O kombin. Tamam.
Bence
7 ya.
6 ya 7, evet 7, bilmiyorum ya. Islansa ne olacak? Bu nedir?
Kendi ceketini üstüne verip şöyle.
Üşümüş he. Bak bu olabilir.
Ya da böyle dekolte kapatıyor böyle.
Ne alakası, altı zaten cıbıldak değil mi karının ya?
Çok 6 bence ya.
Ya ama üşümüş, ben üşümüş diye yorumladım.
Üşümüş diye mi?
Evet, bence 3.
Tamam, 3 o zaman.
Başka ne gelecek? <laughs> Çiçek alması, bilmiyorum. Bir devasa bir çiçek. Bu çiçek de değil. <laughs> Devasa bir şey bu.
Evet falan. Bence
<laughs>
6 ya. Belki durumu yok.
Evet. <laughs> Ayağına oje sürmesi.
10.
10.
İyi.
<laughs>
Ya bu ne sapıklık ya. 1 falan değil mi? <laughs>
8'e koyalım abi. Yani alt tarafta yer yok. Jacuzzi'den sonra saçlarını kurutması. <laughs>
Yani 1 değil 2 yani.
Yani birlik bir olay değil abi. Bırak da kendi saçımı kendim kurutayım yani falan. Bizim bu odunluk şaka mı?
Minimum dişil enerji.
Bir. Bu da bire oldu yani. Yapacak bir şey yok.
Ne yapmış?
Kahvaltı getirmiş. Yatağa. Yatağa. Yatağa.
<laughs> Bu erkekler böyledir işte kızlar.
Neyse ya ama. <laughs>